Tanju Çolak'tan Hülya Avşar yorumu. Açıklamalarıyla ve sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık adından söz ettiren Hülya Avşar, geçtiğimiz hafta dijital platformda yayınlanan bir programa konuk olmuş ve ünlü arkadaşı olup olmadığı hakkındaki soruya cevap verirken eski sevgilisi Tanju Çolak'tan da bahsetmişti. Avşar'ın Tanju'yu da, Tanju Çolak, rehberimden silmedim sözleri çok konuşuldu. Eski futbolcu da günler sonra bu konuyla ilgili sessizliğini bozdu. Gen T V'de yayınlanan Dayı Show'a katılan Hülya Avşar, yaptığı açıklamalarla adından söz ettirmişti. Meslek sırlarından bahseden ünlü isim, hiç ünlü arkadaşı olmadığını dile getirdi. Avşar, telefon rehberimdeki tek ünlü Sezen Aksu ve İbrahim Tatlıses, Tanju'yu da, Tanju Çolak, rehberimden silmedim. Niye sileyim? Dünya çapında bir ödül, altın ayakkabı almış bir isim. Bunlar unutulmayacak şeyler demişti. Tüm bu yaşananlarla ilgili sessiz kalan Tanju Çolak ise Uçan Kuş'ta Esra Balamir'e konuştu. bin dokuz yüz doksan bir yılında ayrıldığı Hülya Avşar'ın numarasını silmemesiyle ilgili şunları söyledi. Biz bin dokuz yüz doksan bir yılında ayrıldık. O zaman telefon yoktu. Çağrı cihazı vardı. Tabii bir yaşanmışlık var. Saygı duymak lazım. Ben saygı duyuyorum. Aradan otuz otuz iki sene falan geçmiş. O yüzden telefon vardı, yoktu bir anlam kazanmıyor. O da Türkiye'nin en başarılı sanatçılarından biri. Hoşuma gitmedi desem yalan söylemiş olurum. Ardından Çolak, Balamir'in şaşırdınız mı tırnak işareti sorusuna, hoşuma gitmedi desem yalan söylemiş olurum. Kendisine saygı duyuyorum ve teşekkür ediyorum. Yine söylüyorum, yaşanmışlıklar var ve herkesin saygı duyması lazım yanıtını verdi. Eski futbolcu, karşılaşsanız selam verir misiniz sorusuna da şu sözlerle cevapladı: tabii ki, üç dört sene önce bir davette karşılaşıp selamlaşmıştık. Şu an evli olabilirim ama eşim kıskanmaz. Bunlar yaşanmışlık, ortada yanlış bir şey yok. Saygı duymam lazım. Öte yandan uzun yıllardır eşi Aysu Çolak ile mutlu bir evliliği olan Kral lakaplı elli sekiz yaşındaki Tanju Çolak'ın Anıl ve Melis Naz adında iki çocuğu var.